Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Dün gece İstanbul sokaklarında görüntülenen Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntüsünü sizler için paylaşıyorum. Altın Kelebek Ödülü gecesine katılmayan Mert Ramazan Demir'in hastanede olduğu söyleşileri geldi. Oyuncularımızdan gelen yeni görüntüleri ve kamera arkası muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Diziden birbirinden güzel yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Sizler için dizinin kamera arkası görüntülerini ve muhteşem karelerini bir araya toplayarak paylaşmaya devam edeceğim. Yeni bölüm çekimleri devam ediyor. Birbirinden yeni set paylaşımlarını anında sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de setten gelen yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Sizler için yepyeni